Yıl 2065. İnsanlık tarihin en büyük sınırını aştı. Artık makineler ellerimizde değil, düşüncelerimizde çalışıyor. Beyin bilgisayar arayüzü bir zamanlar bilim kurgu olan şeyleri gerçeğe dönüştürdü. Bugün bir ekranı açmak için düğmeye basmıyoruz. Bir aracı hareket ettirmek için pedala dokunmuyoruz. Hatta iletişim kurmak için bile konuşmamız gerekmiyor. Çünkü artık düşüncelerimiz komutlara dönüşüyor. Bir doktor yalnızca aklından geçirerek robotik bir kolu hareket ettiriyor. Bir mimar tasarladığı binayı önce zihninde inşa ediyor, sonra tek bir düşünceyle gerçek dünyaya aktarıyor. Bu çağda engeller yeniden tanımlanıyor. Yürüyemeyen biri sadece düşünerek hareket edebiliyor. Ellerini kullanamayan biri saniyeler içinde bir kitabı yazabiliyor. Fakat bu yeni güç beraberinde yeni sorular getiriyor. Düşüncelerimiz artık sadece bize mi ait? Bir sistem bir insanın zihnini okuyorsa, sınır nerede başlar, nerede biter? Teknoloji ilerledikçe beynin karanlık bölgeleri bile anlam kazanmaya başlıyor. Anılar kayıt altına alınabiliyor. Rüyalar görüntüye çevrilebiliyor. Ve belki de gelecekte düşünceler paylaşılabilir olacak. Düşünceyle kontrol çağı bir devrim. İnsanlığı sınırların ötesine taşıyan bir kapı. Ama bu kapının ardında özgürlük de olabilir. Kayıtsız bir gözetim dünyası da. Geleceği belirleyecek olan şey teknoloji değil, onu nasıl kullandığımız.